Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir yemek tarifi paylaştım. Ana yemek tarifi paylaştım. Kars yöremizin meşhur hingel tarifini paylaşmak istedim. Üstelik evde bulunan malzemelerle bu tarifimi kolaylıkla yapacaksınız. Hem çok doyurucu hem de nefis bir ana yemek tarifidir.
Tarifim ortalama 4 veya 5 kişiliktir. Öncelikle bir tane yumurtayı bir kaseye aldım ve güzelce karıştırdıktan sonra üzerine tuzunu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı artı bir çay kaşığı tuz ilavesi yaptım ve ikisini de güzelce karıştırdım. Bir su bardağı oda sıcaklığındaki suyu kullandım. Suyu da ilave ettikten sonra yumurta kokusunun güzelce dağılması için hepsini karıştırıyorum. Ve geriye sadece un kaldı. Burada toplamda 4,5 bardak un var. Unu yavaş yavaş vererek önce karma işlemi yapacağım. Ardından da yoğuracağım. Ben bütün yemek tariflerimde biliyorsunuz ki standart su bardağı 200 milim kullanıyorum. Bu arada bütün malzemelerin detaylarını yine her zaman olduğu gibi açıklama kısmına da yazacağım. Hamuru yaklaşık olarak 3-4 dakika boyunca güzelce yoğuracağım. Bu arada hiç düşünmeden gönül rahatlığıyla bu tarifi ve bu ölçülerde yapabilirsiniz. Müthiş bir lezzettir. Tadına baktığınız zaman eminim her zaman yapacağınız bir tarif olacaktır. Kars yöremizin meşhur mantılarından bir tanesidir. Mantı hamurunu ortalama 3-4 dakika boyunca yoğurduktan sonra iki eşit bezeye ayırıyorum. Açarken daha kolaylık sağlaması için hemen bir poşete alacağım. Poşetin içerisinde bu hamurlar daha hızlı bir şekilde nemlenecektir ve açmak da kolay olacaktır. O yüzden mutlaka poşetin içerisine almanızı tavsiye ediyorum. Yaklaşık olarak 20 dakika boyunca bu hamurları dinlendireceğim. Hamurlar dinlenirken ben de şimdi hemen bu mantının olmazsa olmazı soğanları hazırlıyorum. Burada ortalama 3-4 tane soğan var. Soğanları küp küp doğruyorum. İsterseniz yarım ay şeklinde de doğrayabilirsiniz. Küp küp doğrarken soğanları çok fazla küçük doğramanıza gerek yoktur.
Soğanları hazırladım. Şimdi sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyorum. Ortalama 500 gram yoğurt kullandım. Yoğurdu bir kaseye aldıktan sonra güzelce karıştıracağım. Tabii ki de isteğe bağlı sarımsak miktarını isterseniz azaltabilirsiniz, isterseniz artırabilirsiniz. 3-4 diş de sarımsak rendesi ilave ettim. Yoğurdun içerisine bir miktar da tuz ilavesi yaptım. Bu arada bütün malzemelerimi de hazırlamış oldum. Ve biraz sonra da dinlenmiş olan hamurları da açmaya başlayacağım. Bu arada ocağa da birazcık su koydum çünkü hemen hızlı bir şekilde yemeğimizi hazırlayacağız. Su da hemen kaynamış olması gerekiyor. Peş peşe bu işlemleri yaparsanız daha da pratik olacaktır. Hamur da yeterince dinlenmiş. Un yardımıyla şimdi hemen bu bezeyi açıyorum. Çok fazla ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Yanıma da bir miktar un aldım. Gerektiğinde un kullanabilirsiniz. Daha kolay açmanızı sağlayacaktır un. Mantı hamurlarını görmüş olduğunuz gibi çok pratik bir şekilde kestim. Karşısı da bu şekilde yapılıyor. Yapışmaması için de birbirine bolca unladım. Şimdi hemen ikinci bezeyi açmaya başlıyorum.
Evet, hızlı bir şekilde ikinci bezeyi de açtım. Gerçekten de buraya kadar gelen süreçte hiçbir şekilde yorulmadım ve çok kolay oldu. Pratik, şipşak siz de hemen bu yemeği hazırlayacaksınız. Kesme işleminin ardından hemen unluyorum. Bu arada hemen haşlama işlemine geçmemiz gerekiyor. Lütfen daha fazla vakit kaybetmeyelim. Çünkü bekledikçe bu hamurlar bu unları yiyecektir ve böylelikle de yapışma ihtimali artacaktır. O yüzden hemen haşlayıp servis etmenizi, hızlı bir yemek tarifidir. Hemen haşlayıp servis etmenizi önemli tavsiye ediyorum. Hem mantıları haşlayacağım hem de bir taraftan da soğanları karamelize edeceğim. O yüzden ikisini de aynı anda yapmam gerekiyor. Tavaya öncelikle 3 yemek kaşığı veya 2,5 yemek kaşığı fark etmez. Tereyağı aldıktan sonra 3-4 yemek kaşığı da ayçiçek yağı ilavesi yaptım. Ve şimdi kontrollü bir şekilde yüksek ateşte bu soğanları karamelize edeceğim. Ama lütfen ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Ve şimdi mantıları haşlamaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi yan tarafta da soğanlar var. Bu arada su kaynadıktan sonra, mantının suyu kaynadıktan sonra 1 çay kaşığı veya 2 çay kaşığı kadar tuz ilavesi yaptım. Ve mantıları bu şekilde teker teker kaynar suyun içerisine atıyorum. Burada da lütfen seri olalım, birbirine yapışmıyor. Yaklaşık olarak 10 dakika veya 8 dakikanın içerisinde bu mantılar haşlanacaktır. Yaklaşık olarak 8 veya 10 dakika boyunca bu mantılar haşlandı. Hemen bir süzgece alıp ardından da soğuk suya tutacağım. İkinci postayı da hemen haşlamaya devam edeceğim. Ama lütfen soğanları da kontrol etmeyi ihmal etmeyelim. Kesinlikle yanmasın. Karamelize olması gerekiyor. Mantılar kesinlikle birbirine yapışmadı ve gerçekten de çok lezzetli oldu. Hemen servise uygun bir yemek tarifidir. O yüzden planlamanızı bu şekilde yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Artık mantı servis için hazırdır. Altına bol miktarda sarımsaklı yoğurt ve üstüne haşlamış olduğum mantıları da bu şekilde serdim ve yine üzerine bol miktarda sarımsaklı yoğurt.
Artık mantı hazır. Görüntüsü zaten her şeyi anlatıyor. Lezzeti muhteşem, 10 numara. Eminim ev halkı da çok beğenecek. Şimdi hemen kendi tabağıma alarak birazcık daha yakından sizlere göstermek istiyorum. Hızlı, pratik ve lezzetli bir tarif. Tek başına da bir ana yemek. Görmüş olduğunuz gibi şipşak hemen bu yemeği hazırladım. Şöyle hemen yakından da göstermek istiyorum. Gerçekten de 10 numara bir yemek tarifidir. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna geldik. Umarım bu yemek tarifimi beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.